Bezelye Kutusu bize. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yepyeni çok değişik bir video çekeceğim arkadaşlar. Sanırım CS GO House geri döndü. csgocase.com olarak arkadaşlar. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü bunu birkaç yerde duydum yani. CS GO House, csgocase.com olarak geri döndü diye. Ve ayrıca arkadaşlar token sistemi falan, ne bileyim oyunları falan aynı CS GO House'a benziyor. Şimdi nasıl bedava kod alacağınızı göstereyim ilkten. Şurada siteye gelip giriş yaptıktan sonra free kısmına tıklayıp aşağıdan enter code diyorsunuz. Ve şuraya arkadaşlar ulas1dal yazıp 100 diyorsunuz. Ve burada arkadaşlar kodunuzu kullanıyorsunuz ve size 150 token veriyor. Ben token diyorum bu site parasına. Yani böyle arkadaşlar CS GO House gibi aynı para birimi falan ona çok benziyor ve ayrıca şuradan games diyorum mesela bakın. Blackjack'i öncekinde var mıydı? Varsa nasıl ben hatırlamıyorum ama case diyorum mesela, bakın arkadaşlar case'i aynı eskisi gibi. Gerçi buradaki 18 dolar diyor bu case'i ama ayrıca böyle coin flip kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela onu oynanıyor mu abi? Evet abi, onu oynamak istiyorum. Mesela coin flip dedik, onu oynadık ve site kazandı arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım biz. Yes, I am sure, I am sure. Hadi hocam, biz kazanalım. Heh, gördüğünüz gibi biz kazandık. Arkadaşlar CS GO House sanırım geri döndü. Dices kısmına geçiyorum. Evet arkadaşlar bakın, aynı eski sistem gibi. Amount 2 dice diyorum. Ben 2 demeyeyim de şöyle 5 diyeyim. 5 çok fazla olur abi. 2 dice, 2 dice, tamam. 2 dice abi. Place dice bet. Yes. Oyna hocam. Hadi. Şunu da ikisini de attım arkadaşlar. Ve ne oldu? Kaybettim. Bir tane daha oynamak istiyorum şu anda. Yes, yes. İkisini de attım. Ve kazandım. Ne oldu şimdi? 57 token kazandım oğlum. Bayağı iyi lan. İyi kazandık arkadaşlar burada. Abi geri döndü. Geri döndü. Muhtemelen hepiniz şu anda mutlusunuzdur. Eskiden bet yapanlar da bahsediyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar işte şey dönüyor. Jackpot dönüyor. Mesela bu jackpot'a ben katılabiliyor muyum? İşte bilmiyorum arkadaşlar. Daha tam oturmamış galiba sitenin şeyi. Tasarımı, script'i daha oturmamış olabilir, bilmiyorum. Ama arkadaşlar bakın, RNG machine'e geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğeriyle aynı. Aynı, mesela 10 diyorum. Place bet diyorum. Eğer yeşil gelirse ben kazanacağım. Yeşilde dursun bıçak. Ben kazandım abi. Dur dur dur. Abi kırmızıya döndü son anda ya. Bet on again diyorum abi. Evet, bir tane daha oynamak istiyorum, hadi.
Ve gördüğünüz gibi gene kazandım. Mesela şuradan şöyle chance 90 yaparsam, oynarsam abi muhtemelen ben kazanacağım yani çok yüksek şansla. Evet, gördüğünüz gibi gene kazandım. Şimdi ben ne kazandım buradan? Gene 10 kazandım. Çünkü %90 ne verecek yani 10'da. Ama bu mesela şöyle 100 olsaydı bana 9 verecekti muhtemelen bu. 110 falan verecekti. 105 veriyor. Diyek place bet diyek. Şimdi benim şansım şu beşlik kısım gelir. Ha, güzel kazandım. Gördüğünüz gibi 105 token oldu. Arkadaşlar CSGO House geri döndü. Hemen rulet kısmına geçelim. Bir de size orayı göstereyim. Rulet kısmı işte bu gene eski CSGO House gibi ama benim sevmediğim tarzda bir rulet. Şunu da şöyle oynayalım. 10 diyelim. Red. Şuradan mesela redler var. Evet, red'e oynayalım abi. Yes yes yes. Dön hocam, dön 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 dön. Abi yeşil geldi be. Yeşile girseydik şu anda zengin olmuştuk. Scratch Card'a geçelim abi. Evet, Scratch Card'da ne yapıyoruz şimdi? Ha. Win up 1 milyon tokens mi? Ha. Kazanırsan arkadaşlar 1 milyon token veriyor. Ama bilet almak 1000 şey. Ben alamıyorum. Slots var abi, slots. Buradan bak gördüğünüz gibi gene aynı. CSGO House'la aynı. Görün arkadaşlar, mesela burada deneyelim. 10 spin'e oynuyorum. Evet. Ne gelecek abi bana? Ne geldi? Bıç geldi abi. Bıç gelmez hayatta, kaybettik. Hani bu imkanı bile yok hani. Bir tane daha betona gene oynamak istiyorum. Evet abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı CSGO House gençler. Gene kazanamadık tabii ki. Çünkü 10 coins çok az bence yani. 10 coins'te oynamak. Nasıl item çekiliyor ondan emin değilim şu anda. Inventory dedim. Inventory'imde bir şey yok şu an. Şey diyeyim, şuradan market diyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi nasıl item çekildiği hakkında pek bir fikrim yok. Price büyükten küçüğe mi yaptım ben? Evet, şöyle küçükten büyüğe yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 50 600'e falan marketinde bu tarz şeyler var. Gençler, açıkçası kısa öz CSGO House geri döndü gibi hissediyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu site hakkında? Sizce aynı yapımcıdan mı geliyor yoksa başka yapımcılar taklit mi etmeye çalıştı kullanıcı çekmek için? Emin değilim arkadaşlar ben. Ama bence tekrar aynı yapımcıdan çıktı tahminimce. Yani siz de siteye gelip şuradan 150'yi oynayıp burada kazanmayı deneyebilirsiniz. İtem çekmek için deposit istiyor mu ondan emin değilim.
Ne yapacaktım ben? Bir şeyler yapacağım. Şu inventory kısmına gelip şuraya da şeyinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Trade URL'nizi. Ayrıca bedava kod almak için tekrardan buraya gelip enter code kısmına ulas1dal yazıp use diyeceksiniz arkadaşlar. Easy easy katlayacaksınız. Gençler site bu. Aynı yapımcıdan CSGO House'un olduğu söylendiği için şu anda bu kadar fazla online var sitenin olmasına rağmen. CSGO House geri döndüyse birçok kişi birçok video tekrar gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olup kanalıma like atmayı kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bunun videonun devamını ekliyorum. Videoyu kapattım, aradan 1-2 dakika geçmedi gençler. Ben girdim. Benim 161 coins'im vardı. Girdim şuradan. Nerede abi? Blackjack'e 11 attım. Kazandım ve 172 oldum. Daha sonra geldim. 22'yi çevirdim. Kaybettim gençler. Ondan sonra 2 kere 50 çevirdim. İkisinde de 1x geldi. Verdiğim parayı geri aldım. Sonra bir tane daha 50 çevirdim. Ve buradan 700 geldi bana. Ben PP Bizon Antika kazandım. İnventörümde şu an çekebiliyor muyum? Emin değilim gençler. Umarım çekebiliyorumdur. Şey yapmam gerekiyorsa deposit. Ben bu siteye şu anda güveniyorum. Hani deposit yapabilirim. Sorun olmaz benim için. Trade URL'mi ver abi bana. Gençler yani çok güzel kazanmadım mı sizce de? Hani fazla bir şey değil belki de item ama yani 50 attım coin flip'e ve hani geldi direkt coin flip'e 50 atmama rağmen. Yani belki de şu anda kazandım gençler yani. Şuradan şunu bir tıklayıp withdraw bir item diyorum. You will see yakında sana yollanacak diyor. Tamam abi, bekliyorum. Sending trade offer diyor. Bekleyebilirim. Site biraz yavaş diyorlar yani şuralarda okudum, ben daha çekme denemedim ama videoya geldim kazanınca. Şu anda mobil onay diyor. Herkes gelmedi falan yazmış. Sonra da biraz geç geldi falan yazmışlar. Gençler geldi. Bedavadan kazandım gençler. PP Bizon Antico. Antico ne? Antika. Bedavadan PP Bizon Antika kazandım abi. Bence müthiş şans gençler hani. Gelin siz de free coin'le deneyin. Belki katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi item çekmek için deposit de istemiyor. Ben deposit yapmadım siteye. Close window. Envanter diyeyim. Ne kadarmış acaba bu? 70 cent mi 77 dolar mı? Ben onu da anlamadım. Sistem biraz karışık. Bu 70 centmiş. Güzel gençler. Bedavadan PP Bizon Antika kazandım. Ki şansa bakın, benim Bizon skinim de yoktu. Yakında Bizon skin almayı düşünüyordum.
Bedava Bizon skin'i kazandım. Arkadaşlar gelin siz de deneyin. Cidden iyi şans. Bence katlayabilirsiniz. Herkes coin flip'te katlamanın kolay olduğunu söylüyor. Siz şansınızı istediğiniz yerde deneyin. Benden bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek